Herkese selam. Yeni Türk Ajan Fade'in tanıtımıyla birlikte karşınızdayım. Bir inceleyeceğiz. Teker teker böyle özellik utility'leri hem karşı tarafta hem de kendi üzerinde deneyeceğiz. Güzel bir tanıtım olacak. Hepiniz hoş geldiniz şimdiden. Ecel, Mıhla, Musallat ve Gece Karanlığı olmak üzere dörde ayrılıyor. Kimi yetenekleri böyle Sova'nın reveal'ı gibi düşünebilirsiniz. Rakip takımın yerini ortaya çıkartıyor. Görürse tabii ki de dodge'lanma olasılığı var. Kimi yetenekleri ise de Raze Boom Bot'u. Mesela C yeteneği nasıl Raze'in Boom Bot'u bir yerden bir yere atılıyor ve rakibi gördüğü anda direkt ona triggerlanıyorsa onun gibi bir mantık. X yeteneği Breach ultisine benziyor. Breach ultisi kadar alanı var, öyle söyleyeyim atışı. Tabii ki de olayı daha farklı. Breach ultisi gibi sarsmıyor. Radarda şöyle göstereyim. Q yeteneği ise herhangi bir ajanın yeteneğiyle benzetemiyorum. Çünkü bambaşka bir şey. Şimdi arkadaşlar hepsine geleceğim. Öncelikle Q'dan bahsetmek istiyorum. Madem elimizde Q var. Abi Q rakip takımdaki oyuncuyu hapsediyor. Herhangi bir yere bunu attığınız zaman
Bittiler.
gördüğünüz gibi burada bir alan açılıyor ve alandan oyuncu hiçbir şekilde çıkamıyor. Benim üzerimde daha net göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir alandasınız ve bu alan içinden çıkamıyorsunuz. Hani belki Chamber TP'si veya Omen TP'si de çıkılabilir ama onun dışında çıkılmıyor. Ve işin güzel yanı şu. Eğer bir corner'ı temizlemek istiyorsanız, örnek veriyorum, şurada adam olduğundan şüpheleniyorsunuz.
Şurada. Şurada.
Siz gelip de bunu buraya attığınız zaman, ay yanlış attım affedersiniz.
İndir.
<laughs> Gelip de bunu buraya attığınız zaman hop, ucundaki şeyin çıktığını görüyorsunuz bakın.
Birini bulduk. Yakala.
Bu demek oluyor ki direkt bir oyuncu yakalandı. Yani bir oyuncu orada. Oyuncu olmayan yere attığınız zaman <clears throat> farkındaysanız hiç ucundan herhangi bir şey çıkmıyor ve direkt patlıyor.
Bittiler.
Ama oyuncu olan bir yere attığınız zaman aslında bir yandan size info da veriyor ve bir yandan oyuncuyu yakalıyor.
Yakala.
Peki bu yakalanan oyuncu hasar yiyor mu? Nasıl bir değişiklik oluyor? Gördüğünüz gibi bir azalma yiyorsunuz arkadaşlar. Azalma 70 canlık bir azalma oluyor sanırım. Benim tam 70 canım olduğu için tam böyle şeyde kaldı. Armor'ı fullleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi azalma yiyorsunuz. Bunu Spike hücumdan aslında biliyorsunuzdur muhtemelen. Spike hücumda çok görülüyordu. Ve sonrasında birkaç mermiye direkt ölecektir yani rakip takım anlık olarak ama yakalandığında. Şimdi C'sine geleceğim. İki tane var. Yani bunun iki tane olması çok garip. <laughs> Bence bunun sayısı ileride düşecek. Bu arada bu ajana kesinlikle nerf gelecek, onu söyleyeyim. Şimdi C'si bahsettim. Raze'in Boombot'u, Skye'ın kurdu. Böyle Skye'ın kurdu ile Raze'in Boombot'unun birleşmiş halini düşünün. Ama Raze Boombot'u gibi kendisi görürse triggerlanıyor. Skye kurdu gibi değil. Bunu böyle atıyoruz.
İndir. Gözleri karardı.
İlk tıkladığınızda kendi gidiyor. Random böyle atabilirsiniz.
İndir.
Herhangi bir oyuncuyu gördüğü anda triggerlanıyor.
Gözleri karardı.
Bakın gördü. Bu tarafa doğru atayım.
İndir.
Dümdüz gidiyor. Böyle atabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben şurada bir oyuncu olduğuna şüpheleniyorum.
Şurada.
Bunu alırım.
İndir.
Böyle kendim çevirebiliyorum. Elimle kontrol edebiliyorum bakın. Sağ solu kontrol ediyorum köşeleri. Eğer oyuncuyu görürse kendisi saldırıyor.
Skye kurdu gibi kontrol ediyorum. Raze modu gibi kendisi saldırıyor. Kendim saldırtamıyorum. Örnek veriyorum bakın. Buradan çevirdim.
İndir.
Hop gidiyor. Gördü ve saldırdı.
Birini bulduk.
Gördüğünüz gibi. Böyle bir özelliği var bunun. Atıyorum şu sol tarafı kontrol edeceğim.
İndir.
Bakın sol tarafa baktım temiz. Sağa çeviriyorum gibi. Bir yerleri kontrol edebilirsiniz. Furkan direkt şuraya pussana şöyle. Ben bunu direkt dümdüz göndereceğim. Sana gelecek mi ona bakmak istiyorum.
İndir.
Evet bakın yüzünü görmesi gerekiyor arkadaşlar bu arada. Yüzü görmezse gitmiyor farkındaysanız.
İndir.
Azıcık şöyle sol yapayım. Yine görmedi. Tam demek ki yüzden görmesi gerekiyor.
İndir.
Şöyle yapalım. Yine görmedi. Oha tam suratını görmesi gerekiyor.
İndir.
Full çevirip clearlaman gerekiyor ya.
Aynen full full çevirip clearlamak gerekiyor bu arada arkadaşlar.
İndir.
Gördüğünüz gibi.
Gözleri karardı.
Bunu asla şey yapmayın. Ne olursa olsun böyle ufaktan yapmayın.
İndir. Gözleri karardı.
Şimdi bunun da mantığını anladık. Bunun bu arada iki yöntemli kullanışı var. Üç yöntemli. Birincisi direkt salı veriyorsunuz. Kendi gidiyor.
İndir.
Dümdüz. İkincisi kontrol ediyorsunuz basılı tutarak.
İndir.
Bahsettiğim olay bu şekilde.
Birini indir.
Bu arada bu yeteneği yerse rakip oyuncu Omen Flash'ı yemiş gibi düşünebiliyorsunuz. Sadece yakındayken görebiliyorsunuz. Ne bir ses ne de bir görüntü. Yakında daha net görünüyor sadece. Uzakta görünmüyor. Bu tamamen bir Sova reveal'ı. Öncelikle uzağa atacağım, ne kadar alanı kapsadığını göstereceğim sizlere.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Bakın arkadaşlar bu kadar geniş bir alanı kapsıyor. Çok geniş bir alanı kapsıyor. Ama gözün görmesi gerekiyor oyuncu. Şöyle attım.
Neredesin?
Gördüğünüz gibi. Görmediği için triggerlanmadı. Bunun triggerlanması için rakip takımdaki oyuncuyu görmesi gerekiyor. Triggerlandıktan sonra ne oluyor? Bu o detayda geçmeden önce şunu göstermek istiyorum. Bunu istediğiniz gibi havaya kadar atabilirsiniz.
Seni bulacağım.
Havada patlamıyor. Aşağı düşmesi gerekiyor. Ama bir menzili var. Yani yukarıda belli bir süre süzüldükten sonra otomatik zaten kendisini çakıyor. Ya da kendiniz yine E'ye bastınız, attınız. Bir daha E'ye bastığınız anda çakılıyor. Yani kendinize yere çakabiliyorsunuz. Zık gibi.
Neredesin?
Şu tankın üstüne mesela çakmayı deneyelim.
Neredesin?
Hop. Bastım. Ucuna gitti. Bir daha deneyelim.
Seni bulacağım.
Hop. Ah lan tutturamadın.
Seni bulacağım.
Gibi.
Biri işaretlendi.
Yani line-up tabii ki de bunda çalışılabilir. Zamanla oturacaktır bir şeyler. Ama ekstra da böyle bir özelliği var.
İşaretlendi.
Sova okunu böyle istediğiniz zaman indirebiliyorsunuz gibi. Ama Sova oku kadar da gökte süzülmüyor. Yani o kadar da detaylı bir line-up'ı olamaz. Atıyorum gidip de buradan hani showers arkasına ya da short'un dibine falan atmak, kıyısına köşesine atmak zordur.
Şurada.
Yani mesela şöyle denesem bile o kadar menzili olacak mı bilmiyorum.
Neredesin?
Tartışılır. Gördüğünüz gibi tepeye düşüyor.
Şurada.
Aa peki bu görünce ne oluyor? Arkadaşlar görünce oyuncuları işaretliyor.
Neredesin?
Hem bir anlık olarak böyle duvardan yeri görünüyor işaretlendiğinde.
Biri işaretlendi.
Birkaç saniye boyunca mor olarak görünüyor. Sonrasında ise de bu zımbırtı takip ediyor, hapsediyor oyuncuyu belli bir süre. Nereye giderse gitsin direkt izini görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bir süre sonra gidiyor. Bunu nasıl kombolayabiliriz? C skill'in 3 farklı kullanımı var demiştim hatırlarsan. Üçüncüye şimdi geliyorum. Diyelim attım, oyuncu işaretlendi.
Seni bulacağım.
Ben uzakta bir yerdeyim, hiç fark etmez.
Biri işaretlendi.
C'yi direkt bu yola atabiliyorsunuz. Bakın bu yolu takip ediyor C.
Gözleri karardı.
Gördüğünüz gibi.
Ve sınırsız bir şekilde takip edebiliyor. Yani bir süresi yok. Bu zımbırtı çıktığı gibi, ben buna zımbırtı diyorum. Sarmaşık da diyebiliriz. Sarmaşığı sürekli olarak takip ediyor. Furkan bayağı gitsene kanka uzağa.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Diyorum direkt shower'dan çıkıyorum.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Gözleri karardı.
Gördüğünüz gibi. Gözleri karardı ses efektini duyduğunuz zaman da zaten işaretlendiğini anlayabiliyorsunuz.
Hem daha hızlı gidiyor hem de daha uzun süre gidebiliyor bu Prowler.
Seni bulacağım.
Skill'i de güçlendiriyor yani. İzi attığın zaman.
Değil mi?
İndir.
Harbiden daha hızlı gidiyor.
Aynen.
Direkt tetiklenerek gidiyor aslında.
Birini
Aynen.
Bu sarmaşık da direkt tetiklenerek gidiyor.
bulduk.
Böyle bir olayı var. Gayet güzel bu arada. OP. Ya char çok OP. E skill'inde de bence atladığımız bir detay kalmadı sanırsam. Geldim şimdi ultiye. Abi ulti ne işi? Ben bunların üstünde bu arada Furkan benim üzerine de deneyecek. Merak etmeyin. Yani sadece tek taraflı göstermeyeceğim. Bize yaptıklarında nasıl görünüyor onları da sizlere göstereceğim. Mesela bu şekilde işaretlendim gördüğünüz gibi. Nereye gidersem gideyim bu altından bu zımbırtılar geliyor. C'yi yolla kanka. Bu C de bu şekilde geliyor. Tabii ki de kırılabiliyor arkadaşlar. Kırmadım. Tamam, bu şekilde olayı. Peki bu göz kırılıyor mu?
Şurada.
Hemen onu da gösterelim. Gözün kırılması gayet kolay. Ben bilginiz olsun. Abi ultiyi attığınız zaman koskocaman bir alanı kapsıyor. Breach ultisi gibi düşünebiliriz. En başta söylediğim gibi. Ultinin olayı,
Karanlık çöküyor.
ulti yiyen herkes işaretleniyor.
Ultim hazır.
Sizin attığınız noktadan işaretleniyor arkadaşlar, bakın.
Biri işaretlendi.
Gördüğünüz gibi. Eğer oyuncu ulti yediyse oyuncuyu görmenize gerek yok bu arada. İsterse oyuncu atıyorum hamamın içinde olsun.
Şurada.
Hamamın içinde bir oyuncu var.
Şurada.
Ben random ultiyi atıyorum. Oyuncuyu görmüyorum bile.
Karanlık çöküyor. Ultim hazır. İşaretlendi.
Görmenize asla gerek yok arkadaşlar. İşaretliyor. Ve tabii ki de C yeteneğinizle de
İndir. Birini bulduk.
aynı şekilde yine bu sarmaşıkları kovalatabiliyorsunuz. Zaten farkındaysanız sonradan sarmaşıklar yok oluyor. Hani C böyle o sarmaşıkları bir tür kullandığı için sarmaşıklar soluyor mantığını düşünebilirsiniz.
Karanlık çöküyor.
Tekrardan şöyle göstereceğim. Hop.
Ultim hazır. İndir. Biri işaretlendi. Gözleri karardı.
Gördüğünüz gibi böyle bir mantığı var. Peki başka ne oluyor? Ses kasamıyorsunuz.
Kabusa gömülün.
Bakın. Ayak sesleri, mayak sesleri, her şey karışıyor. Yani bu sarmaşık sizi tuttuğu sürece hiçbir şey duyamıyorsunuz. Kırılıyor mu? Hayır, kırılmıyor arkadaş. Sarmaşığı kıramıyorsunuz hiçbir şekilde. Onun da bir kırma gibi bir yöntemi yok. Daze gibi bir şey yemiyorsunuz. Sarsılmıyorsunuz. Böyle tık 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 ateş etmiyorsunuz. Dediğim gibi sadece yeriniz belli oluyor. Ve ses kasmanız engelleniyor. Yani üzerinize bir koşsa bile onu anlayıp... Spike Rush'taki paranoya gibi. Skill var ya, aşırı OP. Bayağı OP. Yani ultisi bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 orb. Yani 7 orb yine okey. 5-6 olsa çok şey olurdu bu arada. Çok güçlü olurdu. Hani bir alanı komple temizliyor arkadaşlar. Daha ne isteyebilirsiniz bilmiyorum.
Diğer 3 skill'inin de özelliğini kullanıyor sanırım, değil mi? W gibi hasar veriyor. Bunun gibi.
Hasar veriyor mu ya? Atsana bana bir.
Aynen, hasar veriyor olması lazım.
Kabusa gömülün.
Aynen, azalma veriyor yine.
Yine 75, aynen.
Evet.
Bunun gibi hasar veriyor.
E skill'i gibi yerini gösteriyor. Görüşünü falan azaltıyor mu?
Kabusa gömülün.
Görüş azaltmadı, yok.
Ha yok. Diğer iki skill'in özelliklerini kullanıyor.
Sadece sesleri kapatıyor.
Bir de kendi özelliği işte. Ses olayı.
Ajan bu kadar OP. Yani diyecek başka bir şey yok. Umarım güzel bir tanıtım olmuştur. Böyle sizler için faydalı olduğunu düşünüyorum. Elimizden geldiğince çok detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştık. Bence bir eksik gidik kalmadı anladığım kadarıyla. Ha, şöyle bir yorum yapayım. Şimdiden söyleyeyim. C yeteneği muhtemelen 1'e düşecek. Nerf yiyeceği zaman. 1'e düşürler bu yeteneği arkadaşlar. Bu arada bu sarmaşıklar birden fazla çıkıyor mu?
Herkese şey yapabiliyor. Gördüğü kadar.
Ayrı ayrı çıkıyor değil mi herkese?
Evet.
Sadece bir tane çıkmıyor. Oho.
Ve bunu takım arkadaşlarına görebiliyor. Yani bir execute attığın zaman
Ne?
Kabusa gömülün.
herkes yerini biliyor yani. Takip edebiliyor.
Sen ciddi misin?
Evet.
Bunu bile nerfleyebilirler. Belki sadece yeni Türk ajan görebilir vesaire. Nerf gelecek arkadaşlar bu ajana ama gelene kadar tadını çıkartın. O kadar diyorum size.